30 gün boyunca 3 alışkanlık edinmeye çalışıyorum. 5. ve 6. günler. Şimdi burada buralara eksi attığım zaman falan diyorum ki kızım daha 5. günden böyle yapıyorsun, bu kaçıncı eksin falan. Bu arada yarım artıya çevirdim, onu da anlatacağım birazdan. Sonra da diyorum ki olsun, en azından dürüstsün, kime neyi ispatlıyorsun, kendine dürüst ol yeter diyorum. Neyse, bir önceki gün, yani bugün değil dün aslında kitap okudum. Aslında bayağı da bir yürüdük. Hatta sonunda gösteriyorum, 11.000 adım falan atmışım gün sonunda. Ama 30 sayfamı ona emin değilim. Suyumu 3 litre içmedim ama gene 1,5-2 litre çok rahat içmişimdir. Gelelim bugüne. <laughs> Burada çocuğun çorabını görüyorum. Direkt gözüme o batıyor şeyde, koltuğun üstünde. Kitabımı okudum ama o kitabı çok beğenmediğim için kendi Keyfe Keder kitabımı da okudum ve bu kitabı çok daha fazla beğendim. Buna ilişkin inşallah yorum da yaparım ve akşam yatmadan sporumu da yaptım. Şu anda suyumu tamamlamaya çalışıyorum. Yani minicik de olsa bu üç şey için adım atıyorum her gün. Bu yönden iyi diyebiliriz ben.